Merhabalar, ben Sosyal Bilgiler ve Tarih Öğretmeni Ferda Hoca. Bugün e, din kültür sorularını beraber cevaplayacağız. Düşüncenin akışına göre metindeki boşluğa aşağıdaki ayetlerden hangisi yazılmalıdır? İnsanlar daha fazla ürün elde etmek için tarımsal ve hayvansal gıdalarda hormon kullanmaya başladılar. Bunun bir sonucu olarak kanser gibi çeşitli hastalıklar toplumda yayılmaya, insan neslinin sağlıklı yetişmesini tehlike altına almaya başladı. Kur'an-ı Kerim bu konuda insanları şu ayetle uyardığı halde insanlar bu uygulamalarına devam ediyorlardı. Cevabımız A seçeneği olacak. İnsanların kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde bozulmaya, bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı kötü sonuçlarını dünyada onlara tattıracaktır. Ahmet'in verdiği bilgilerden hangisi yanlıştır? Ee, Eren, İslam, İslam'ın yardımlaşma ve paylaşmaya verdiği önemi Ahmet'ten dinledikten sonra fakir insanlara yardım etmeye karar verir. Fakat İslam'da yardımlaşmanın usulünün nasıl olacağını bilemediği için Ahmet'in ona bu konuda yardımcı olmasını ister. Ahmet ise Eren'e sırayla şunları söyler. Yapılan yardımın büyüklüğü değil, senin niyetin ve samimiyetin önemlidir. iki. Yardımlaşmaya önce kendi çevrenden başlamalısın. üç. Her Müslüman gibi sen de kendi maddi durumunla orantılı olarak yardımda bulunmalısın. dört. Sahip olduğun altın ve gümüşlerden yüzde beş oranında zekat vermelisin. Cevabımız Denizli yalnızca dört olacak. Ee, sahip olduğun altın ve gümüşlerden yüzde beş değil kırkta biri şeklinde e, İslam'da zekat olarak verilir. üç. Yukarıdaki numaralanmış e, ifadelerden hangisi yanlıştır? Hazreti Musa'nın ölçü ve tartıda hile yapmakla meşhur olan bir kavmi vardı. Yüce Allah Hazreti Musa'yı e, İsrailoğullarına peygamber olarak gönderdi. Hazreti Musa Allah'tan aldığı bu zor görevi yerine getirebilmek için Hazreti Harun'u da kendisine yardımcı olarak gönderilip göndermesi için Allah'a dua etti. İsrailoğulları Firavun denilen zalim yöneticinin zulmünden Hazreti Musa'nın çabalarıyla kurtuldu. Cevabımız A olacak. Hazreti Musa'nın ölçü ve tartıda hile yapmakla meşhur olan bir kavmi vardı cümlesi yanlış. Hazreti Musa yerine bu, burada Hazreti Şuayb'den bahsediyor.
dört. Bu parçadaki düşünce ile aşağıdaki ayetlerden hangisi ilişkilendirilebilir? Evren bir plan, ölçü ve düzen içinde Allah tarafından mükemmel bir şekilde yaratılmıştır. Bu ölçüyü güneşte, ayda, dünyada ve dünyanın üzerindeki her şeyde görmek mümkündür. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Yeri uzatıp yaydık, orada sabit dağlar yerleştirdik. Yine orada miktar ve ölçüsü belirli olan şeyler bitirdik. Dünyadaki ölçü ve düzenin nasıl olduğundan bahsettiği için cevabımız Bursa diyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Zekat ibadetinde her malın farklı bir nisap miktarı bulunmaktadır. Örneğin toprak ürünleri miktarı onda bir olarak belirlenmiştir. Bu oran sulama imkanı olmayan topraklar için geçerlidir. Toprak ürünlerinin nisap miktarına bir isim verilmiş ve günümüzde de çiftçiler arasında bu isim kullanılmaktadır. Cevabımız Ceyhan, öşür seçeneği olacak. Fitre, Ramazan aylarında e, verilen, sadece Ramazan aylarında verilen bir yardım türüdür. Hibe, kendinde olan bir malı e, karşı tarafa hiçbir karşılık beklemeden vermek. Hak da e, karşı tarafta ya da herhangi bir yerde olan haklarımızı kabul etmek olduğundan dolayı cevabımız Ceyhan, öşür seçeneği olacak.
Arkadaşlar merhabalar, ben Sosyal Bilgiler ve Tarih Öğretmeni Emre Hoca. Ee, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi altıncı soruyla karşınızdayım. Bu parçada aşağıdaki kavramların hangisinden söz edilmiştir diyor soru bana. Bir tohumun kabuğundan çıkması için su, bir ağacın meyve vermesi için ışık, bir bebeğin büyümesi için beslenmesi, bir insanın rızkını kazanabilmesi için emek sarf etmesi gerekir. Bütün bunlar Allah Celle Celaluhu'nun evrende yarattığı ölçü ve düzenin bir sonucudur. Dolayısıyla bizler de bu düzene uygun olarak hareket etmeliyiz. Bir işe başlamadan önce gerekli tedbirleri almalı, sağlıklı bir sonuç almak için neler yapılması gerekiyorsa hepsini yerinde ve zamanında yapmalıyız. Sonucun hayırlı olması için Allah Celle Celaluhu'ya güvenip ondan yardım istemeliyiz. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği tevekkül olacak. Neydi tevekkül? Öncelikle Allah'a güveneceğiz. Allah'a güvendikten sonra sorumuzu yerine getireceğiz ve Allah'tan yardım isteyeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız tevekkül olacak diyeceğiz arkadaşlar. Yedinci soruya devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetin mesajına uygun bir tutum değildir? Ey iman edenler diyor Bakara suresi. Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık alan olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilirse gözünüzü yummadan almayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği olacak. Kullandığı eşyaların eskilerini hayır olarak vermek olacak arkadaşlar.
Sekizinci soruya devam edelim arkadaşlar. Buna göre Tarık için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Aracının muayenesini yaptırmayan Tarık uzun yolculuk için aracı hazır olmadığı halde yola çıkmaya karar verdi. Eşi kendisine bu şekilde yola çıkmanın doğru olmadığını söylediği zaman eşine şöyle bir cevap verdi. Ben Allah'a güveniyorum. Aracımıza sağ salim oraya varacağız inşallah. Cevabını vermiştir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ne diyor C seçeneği? Tevekkülün sorumluluk ilişkisini doğru anlamamıştır arkadaşlar. Tarık arkadaşımız maalesef tevekkülü doğru anlamamış. Önce Allah'a güvenmiş. E, fakat sorumluluğu yerine getirmemiş. Normalde tevekkülle sorumluluğumuzu yerimize getirmemiz gerekiyor. Dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki hadislerden hangisi bu parçada anlatılanlarla ilişkilendirilemez? İslam dini Müslümanları ellerindeki imkanları paylaşmaları konusunda teşvik eder. Bu durum sosyal hayatta fakirlik problemine bir çözüm olmanın yanında insanların insanca yaşamasını sağlayacak bir durum niteliği de taşır. Arkadaşlar C seçeneği insanlar tarağın dişleri gibi eşittir. Hiç kimsenin başkası üzerine Allah korkusu hariç bir üstünlüğü yoktur olacak arkadaşlar. Bu paragrafta maalesef ilişkilendiremeyiz. onuncu soruyla son sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayet der ki Allah yolunda mallarını harcayanların örneği yedi başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın yardımını genişletir. O her şeyi bilir. Arkadaşlar doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. Zekatın insanın malını bereketlendireceği. Ne diyor arkadaşlar ayet bana? Yedi başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta yüz tane vardır diyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.